Dünyaya geldiğinizde duyduğunuz ilk ezan sesi kime aitti? Büyük ihtimalle evinize en yakın olan cami imamının sesiydi. Peki ya dünyanın duymuş olduğu ilk ezan sesi kime aitti? İşte o sesin sahibi Bilal-i Habeşi. Bilal-i Habeşi, İslam'ın azılı düşmanı olan Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. Bilal-i Habeşi'nin İslam'ı ilk kabul edenler arasında olması onun daha çok işkence görmesine neden oluyordu. Sahibi onu kızgın kumların üzerine yatırır, putlara inanmasını ister ve üzerine büyük kayalar koyardı. Bir gün bu durumu gören Hazreti Ebu Bekir Bilal-i Habeşi'yi kurtarmak için kendi kölesini takas karşılığında Ümeyye bin Halef'e verdi. Ancak Ümeyye daha fazlasını istedi ve Hazreti Ebu Bekir üzerine para vererek Bilal-i Habeşi'yi onun elinden kurtardı ve azat etti. Bilal-i Habeşi hayatı boyunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmadı. Onun has müezziniydi. Ta ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edene kadar. Efendimiz vefat ettikten sonra oralarda duramadı. Hatta bir rivayete göre Efendimiz vefat ettikten sonra hiç ezan okumadı. Ancak bir gün insanlar onun ezan okuması için halifeye başvurdular. Halifenin isteği üzerine Bilal-i Habeşi Suriye'de bir defa ezan okudu ve dinleyenleri ağlattı. Bu videoyu beğenip ezan okuyan birisine göndermeyi unutmayın.